Nasıl bir şeydir bir Sabancı ailesinin ferdi olmak?
Ben esasında melez bir Sabancıyım. 10 yaşına itibaren yurt dışında yaşadım Cüneyt Bey. Hani bugün telefon etsem bir restorana rezervasyon yapmama gerek yok Türkiye'de. Ama yurt dışında ismin ne diye sorduklarında Sabanci demen gereken bir ortamda büyüdüm. Dolayısıyla ben bundan çok faydalandım. Çünkü bir algının içine doğuyorsun Cüneyt Bey. Yani senden bir kere mesela muhakkak aile şirketinde çalışman bekleniyor. Çünkü esasında başarılı bir aile ferdinin aile şirketinde çalışması çok önemli. Yani sen mutsuz da olsan orada çalışırken dışarıdan bakıldığında mesela bu Ali, ismi Ali, soy ismi Sabancı, H.Ö. Sabancı Holding'de çalışıyor. Demek ki bu başarılı bir insan. Ali işinde başarılı mı? Çok önemli değil. Görüntü önemli. Ali bu işi yaparken huzurlu ve mutlu mu? Mesela bir Sabancı ismi, bir Koç ismi, siz söylediniz diye söylüyorum. Bu isimler çoğaltılabilir Türkiye'de.
Evet, tabii.
Bu isimler hep itibarla anılıyor. Dolayısıyla sen yekten bu itibara bürünüyorsun. Yani sen yine söylüyorum, şahıs olarak çok yanlış biri de olabilirsin. Mutsuz da olabilirsin ama sen bu şey gibi yani Galatasaray bir futbolcu alıyor. Diyor ki Bayern Münih altyapısından geldi. Bir sürü insan Bayern Münih altyapısından çıkıyor. Veyahut da Barcelona'nın. Ama madem Barcelona'nın altyapısından çıktığına göre burada bir etiket var yani. TSE belgesi var. Böyle bir algıyla büyüyorsun ama